Roket gibi uçuyor ama.
Evet.
Aha da burada ha.
Aa, burada burada, çabuk. Vaa. Öl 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 öl. Hoppa. Evet.
Let's go.
Zafer biziz.
Zaferlik lig.
Bir takım oldu.
Kesinlikle 25. kadına oldu.
Sende de bir takım yazıyor mu?
Evet olduk. Takımda birinci olduk.
Ender çıktı bana, Ender çıktı. Bas. Hı. Ne? Sana da Ender çıktı mı?
Yos ne dedin?
Sana Ender çıktı. Uy, 12 tane Brawl Pass'im oldu. Oo. Oo, Ender. Ne? 50 para. Sadece 50 para.
Beleş para.
Evet.
En azından şeyden daha iyi değil mi?
Evet. Sende bu köpekten var mı?
Yok ama şey var bende, Finx.
O mu?
Evet.
Onu ne zaman açtın?
Yani Rus gibi. Açılıştan.
He, tamam.
Yani gizemli offer'da vardı ya.
Evet.
Yani karakter kısmına gidersen sağ yolu. Oradan açtım.
Bana ücretsiz bir şey geldi dükkanda. Sende var mı?
Bekle bakayım.
Emirhan, dükkana gir.
Tamam.
Abi bana bir şey çıkmadı. Niye ücretsiz gösteriyor o zaman?
En ücretsiz olan yere tıkla.
Ha. Kostümde bakayım, bana kostüm geldi mi? Ücretsiz kilitliymiş Emirhan.
Ha. Herhalde Shelly mi?
Aha, hadi başla. Hazır versene.
Evet. Shelly'nin hiper şarjı. Boş ver ya.
Aha.
O kadar iyi değil.
Evet. Aa, Emirhan, güçler almazsak ne olur?
He?
Yeşil şeyler almazsak ne olur?
Unuttun mu bunlar şey?
Ne? Güç mü?
Güç. Güç puanı.
Tamam. Gel.
Canı
Aa, burada bir tane var. Çabuk gel, çabuk gel. Oo, oo, oo. Öldüm.
Abi sen nasıl ölmeye başarabildin?
Emirhan, yazın köye gelecek misin sen?
Aa, gelirim gelirim. Cidden gelirim ama. Ricochet, Ricochet, Ricochet'in topları yavaş. Oğlum oğlum, orada Frank vardı. Unuttum tamamen.